Süleyman Soylu'nun değişmesine kadar aslında AK Parti içinde ya da görevden alınmasına kadar ciddi çıkışların olduğunu ama Devlet Bahçeli'nin de bazı yerlerde de duruma müdahale ettiğini, yani Cumhur İttifakı anlamında biliyoruz. Peki bu çerçevede bir de Erdoğan-Bahçeli görüşmesinin, bu sürpriz görüşmenin aslında kendi gündemlerinde de olmayan bir şekilde görüşmenin detaylarında bunlar konuşuldu mu sana göre buradan?
Bence konuşulmuştur Ferit. Bence konuşulmuştur. Niye konuşulmuştur? Biliyorsun ki geçen hafta biz ne dedik? Ya Ekim ayında mutabık kalmışlardı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem seçim kanununu hem siyasi partiler kanununu hem barajı %7'ye indirdik diyerek mutabakatlarını açıkladıkları değişiklikleri, bunların hepsini sevk edeceklerini, daraltılmış bölgenin 5 milletvekili mi 8 milletvekilinden mi oluşması gerektiği konusunda müzakere ettiklerini, bunlardan hareketle önümüzdeki dönemin siyasal mimarisini kurmaya çalıştıklarını ve peşin peşin daha kendisini Sayın Cumhurbaşkanı ben önümüzdeki dönemin adayıyım dememesine rağmen AK Parti Recep Tayyip Erdoğan'ı önümüzdeki dönemin adayı olarak ilan etmemesine rağmen peşin peşin MHP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı 2023'ün Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan ederek kendisinin kararlarını bu kadar netleştirmişken ben zannediyorum ki siyasal mimaride önümüzdeki dönemin yol haritası olacak siyasal mimaride bir değişiklikler olup olmayacağı yönündeki soruların cevapları iki genel başkan arasında çok açıkça olmasa bile ihsas edecek şekilde, tarafların niyetlerini anlayacak şekilde konuşulmuştur diye düşünüyorum. Biraz sonra eğer akışı bozmayacaksam ekonomik gelişmelere geldiğimizde, kredi genişlemesi yönünde atılmış adımlara baktığımızda sanki siyasal mimaride hiçbir değişiklik yapılmaksızın önümüzdeki yılın Mart ayından itibaren, yani etkilerini Mart ayında gösterecek şekilde bir yoğun kredi genişlemesiyle seçim hazırlığına gidildiği, eğer gidildiyse, böyle bir şeye karar verildiyse, Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığı konusunda bir tereddüt yoksa, siyasal kurguda bir değişiklik olmayacaksa, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı olduğu gibi yerindeyse, Recep Tayyip Erdoğan'ın 2023 değil 2028'e kadar yönetimde kalması konusunda MHP'nin ısrarlı tavrı devam ediyorsa, bunların üzerinde Ferit konuşulmuştur.
Şimdi görüşülmüştür.
Görüşülmüştür. Bu
Hem kabine toplantısı çıkışında Erdoğan açıklamalarında da vardı ekonomi konusu ve yine marketlere işte böyle bu aşırı fiyat artışına ve artışı yapan bazı kurum ve marketleri hedef aldı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ekonomiden bahsetti. Şimdi aslında Devlet Bahçeli'nin de benzer çıkışları oluyor. Hem Erdoğan'a da uyarıları da oluyor. Şimdi buradan bakarsak hani tamam ekonomi dedin, akışı bozmuyoruz, ekonomiye geçelim. Bu görüşmede muhakkak ekonominin de görüşüldüğünü düşünüyorum.
Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısından sonra kronolojik bir açıklama yaptı. Gezi olayları, 17-25 Aralık darbe girişimi, çukur eylemleri, PKK, DAEŞ'in terör saldırıları ve nihayetinde 15 Temmuz'da ülkemize yapılan saldırıların önümüzdeki seçim döneminde ekonomik tedbirlerle birlikte bugün yaşadığımız eksikliklerin, yoksullaşmanın, geniş kitlelerin fakirleşmesinin, enflasyonun dizginlenemeyecek hale gelmesi ve kurdaki zıplamaların gerekçesi olmak üzere bu kronolojik açıklamalarının peşine 2 yıldır bütün dünyada korona salgını sebebiyle büyük çöküşler yaşanıyor, biz çok iyiyiz diyerek bunları altlık yaparak, bunları bir zemin sağlamlaştırması yaparak ekonomik tedbirleri de alacaklarını söylediler. Nitekim o cümlelerinden de anlıyorum ki yani şöyle dedi: bu zor dönemde vatandaşımızın fiyat artışlarından, enflasyondan etkilenmemesi için bütün ürünlere sübvansiyonlar yapacağız. Ücret artışlarını buna göre düzenleyeceğiz. Sosyal yardımları artıracağız gibi hem yaşadığımız sıkıntıları hem ülkemize 7 düvel halinde saldıranların saldırılarını bertaraf ederek 2023 hedeflerini gözettiğimizi vurgulayarak 2053 vizyonu için Türk ekonomisinin hem demokraside hem kalkınmada temellerinin atmış olduğu gibi bir siyasal kampanyanın bütün unsurlarını bugünkü konuşmada gördük. Yani ben biliyorsunuz ki daha önce Şubat ayıydı zannediyorum, Zanka TV'de yine verilere dayalı olarak, yani ekonomik verilere, resmi verilere dayalı olarak bir çalışmayı ortaya koymuştum ki şöyle bir çalışmaydı biliyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan hükümetleri, AK Parti seçimlere gitmeden yaklaşık 8 ay önce, yani sandık kurulmadan 8 ay önce kur etkisinden arındırılmış bir şekilde Kredi genişlemesiyle piyasada %20'lik bir kredi artışıyla, bak kur artışından, kurdan arındırılmış derken kur artışının üzerindeki artışları kastediyorum. %20 civarında kredi genişlemesine gitmeden seçim yapmamışlar. Feritçiğim bir Mehmet'te bir tablo vardı. Bu rakamları, resmi rakamları gösterir tablo. Seyircilerimiz o tabloyu da ekranda görsünler ki söylediklerimiz soyut kalmasın. Bu ekonomik tedbirlerle siyasal tercihler ve seçim kararı arasında emin olun ki birebir organik bir ilişki var. Zorunlu bir ilişki var. O ilişkinin anlaşılması için bakınız bu tarihte 2010 referandumundan başlamak üzere 2019 yerel seçimleriyle birlikte zaten bu rakamları inceleyen arkadaşlarımız görecekler ki burada en kötü değer, yani kamu ve özel sektör bankaları mahalli seçimlerde, 2019 mahalli seçimlerinde, yani AK Parti'nin kaybettiği seçimlerde kredi genişlemesine gidemedikleri için kaybetmiş olmalarının sebeplerinden birisi de bu. Bunu niye söyledim? Bu burada ekranda dursun. Geçen hafta biliyorsunuz hepimiz sürpriz bir Merkez Bankası'nın faiz indirimini yorumlamakta, anlamakta, analiz etmekte çok zorlandık. Bunun üzerine bir sürü rasyonel olan olmayan siyasi veya ekonomik analizlerle anlamaya çalıştık. Ama şu tablodan herkes anlamış olmalı ki 2021'in 21 Ekim'inde hiçbir ekonomik gerekçesi yokken, enflasyon düşmeye başlamamışken faiz indirimine giderek dolar kurunun önünü, döviz kurunun önünü açık bırakmak önümüzdeki dönem kredi genişlemesinin ilk adımlarının işaretiydi. Nitekim bugün kamu bankalarından ilk adım geldi Ferit. Biliyorsun ki faiz indirimi yapılmış olmasına rağmen özel sektör bankaları bu faiz indirimini kendi bilançoları gereğince, kendi finansal rasyoları gereğince otomatikman faiz indirimine yol açmadık, gitmediklerinden bu işlere kamu öncülük yapıyor. Kamu öncülük yaparken de ucuz kredi dağıtmanın, seçim kazanmanın ve piyasaları canlandırmanın ilacı olduğunu bu tabloyu inceleyen herkesin de görebileceği gibi tekrar yeni kurguyu yürürlüğe sokacakları anlaşılıyor. Büyük ihtimalle bu konuda bugün Sayın Recep Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'ye de siyasal mimari önümüzdeki dönemin kurgusunu anlatmıştır. Eğer geçen haftalarda anlattığımız senaryolar gerçekleşmez, Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim şansının artık kaybolmakta olduğunu yakın çevresi de görerek ikna etmek yoluna gitmezlerse mevcut Cumhur İttifakı kurgusunun siyasal mimarisi ve yol haritası belli olmuş oluyor.